Merhabalar Pro Gaming takipçileri, ben Alper. Bugün yepyeni bir video ile daha beraberiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Stranded Deep'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen hızlıca bu bölüm belki bitirebilirim. Arkadaşlar neyse. Arkadaşlar yeni intromuzu inşallah beğenmişsinizdir. Bakalım şöyle arkadaşlar. Evin yarısı kalmıştı abicim de eşyalar nerede? Eşyalar burada. Benim hemen odun kesmem lazım. Burada odun var mı abi, kaldı mı? Hadi şunları kıralım arkadaşlar. Arkadaşlar ben isterseniz biraz biraz stick falan toplayayım. Şimdi oyalanmayayım. Bu bölüm belki final yapabilirim. O yüzden isterseniz ben stick falan toplayayım. Geleyim. Jup. Evet arkadaşlar geri geldim. Böyle bir şey topladık hemen iki, da iki dakika. Ee, şey yapacaktık biz ya. Ulan ne oluyor? Heh, duvar işte bu kadar ya. Şuraya şöyle zıpla abicim. Ee, zıpla hop güzel. Şöyle. Şöyle güzel. Sonra bir tane daha çatı yapalım diyeceğim de. Olmuyor. Biraz daha toplayacağım arkadaşlar. Yup. Ve arkadaşlar e, egzimiz burada sona erdi. Öldü. Ve bu kadar oldu artık. Buradan neler yapacağız hiç bilemiyorum. Hemen böyle o. Ben yapıyorum bir duvarda. Hepsini duvara harcama, harcamak istemiyorum. Şöyle abicim. Bir türlü yerleştiremedik. Güzel. Az kaldı değil mi kesin? Yo, fena değil. Güzel. Şurayı da kapatmak lazım değil mi ya? Oraya da bir çubuk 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 çubuk. Steps. Hem merdiven. Şuraya böyle koyarız abi. Kapı buraya olur mu abi? Kapı olur buraya. Niye olmuyor?
Ne oldu lan? Sikler geri geldi. Bey. Çatıyı nasıl yapacağız? Windows Wall dediğimizde. Burada vay böyle olabiliyor. Bu çatı ha. Çatı oha ha. Şöyle bir de kapı yaptık bu diyeceğim de. Evet oldu sana bir ev. Sport. Şöyle. Arkadaşlar <laughs> değişik bir ev. Şöyle. Ve bir de şuraya koyduk mu abi son kez daha. Tamam. Şöyle bir ev yapıyoruz arkadaşlar. Oo. Şöyle abi. Evet. Aslında şuraya gerek. İçini açtık mı ne oluyor abi? Nasıl boyutu? Merdivenle şöyle giriyoruz. Yatağı oraya aslında dur. Ama yok, bunları daha böyle kaldıramıyoruz değil mi? Bu ne lan? Böyle yapabiliyoruz bunlarla. Başka bir şey de yok. Şöyle attık mı? Hammer'ı aldık mı? Yok yani böyle bir şey oldu. Arkadaşlar. Yatak yapacağız şimdi arkadaşlar. Ama neyle yapacağız? Hiç fikrim yok. İçeri girdim abi. Güzel. Malzemeleri buraya koyabiliyorsun. Hemen malzemeleri de buraya koyalım. Eksimiz bitti. Yerdeki şeyleri koyalım böyle. Hemen abi. Yukkamız da orada. Keşke hammer'la kırabilsek ama maalesef olmuyor. Hastayım arkadaşlar, kusura bakmayın. Hemen malzemeleri abi İçine toplayalım. Dışarıda pis pis kalmasın. Peçetemiz de var. T V'miz de var. Yatağı artık boş ver zaten. Bu, bu bölümü burada bitireceğiz.
Bitirmeyi düşünüyorum doğrusu, artık daha bitti. Bu kadar yani. Başka bir şey yapılmayacak herhalde. Egzimiz de bitti artık. İki daha taşı şöyle koyuyoruz abicim. İki stick daha koyuyoruz. Bir de peçete koyduk. Bir de Hindistan cevizi ve mekan bura abi. <laughs> Aa, sport. Bir dakika abi. Bayrak gibi böyle bir şey olmuyor tabii ki de. Şuraya olmaz mı? Şunu şöyle. Fena olmadı ev he. Böyle küçük küçük, çok küçük oldu ama burada da giriş payı var yani. Şöyle merdiven çıkıyorsunuz hop. Böyle kapıyı kapat abi. Kapat abi. Vay gidip bir... Aa vay taşlar maçlar hop hop hop. Gördüğünüz gibi küçücük bir ev. <laughs> Minicik bir ev. Böyle giriyoruz. Yatak yapmaya gerek yok. İşte böyle arkadaşlar. Fena değil. Güzel oldu. Biraz gezelim. Evimiz böyle. Ev gerek yok zaten. Evimiz böyle abi. Gece değil zaten. Su içine girelim arkadaşlar. İçelim. İçelim artık ne yiyeceksek. Köpek falan falığı yok herhalde. Ne oluyor lan? Yağmur yağıyor lan. <laughs> Evi tam zamanda yapmışız lan. Abi gir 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 gir. Şöyle güzel. Hop. Güzel. Açlığımızdan öleceğiz ya malumlar ya. Tüh. Abi. <laughs> Yağmur. Bize böyle sohbet edelim arkadaşlar. Arkadaşlar oyunu böyle bitirmeyi düşünüyorum. Ee, Minecraft çekeceğim çünkü. Minecraft çeksem mi diye bir hafta düşünüyorum. Hem de online ya. İnternet sıkıntısı falan filan vardı ama Minecraft güzel abi yani. Online oynayabiliyorsan Minecraft'ı kullanman lazım. Bir saniye. Bir saniye geç ya arkadaşlar. Onun yanını sevmiyorum ya. Bilmiyorum ne yapsam. Bence Minecraft gelsin ya, gelsin gelsin. Minecraft eğlencelidir. Minecraft. Bismillah altı. Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi yağmur yağıyor artık. Daha da bir şey yapamayız. Bu bölümü burada bitirmeyi gel ya, geliyoruz yani. Bu bölümde bitirmeyi bitirip kısmet bu, bu bölümdeymiş. Ah.
İç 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 vardı oğlum. La kapıyı açma, kapıyı açma oğlum. Yam yamlar gelecek, yam yam yam. Adada yam yamlar olsa ne kadar güzel olurdu lan. Değil mi? <laughs> Bak kapıyı açma la, suylu iç suylu. Tamam kapa ya. İç suylu iç. İçsene oğlum. Bitti mi? Abi suyumuz da bitti. Ölme vakti geldi. <laughs> Yemek yok. Balta yok. Silah ne işe yarıyor? Abi kapıyı açma Allah rızası için. Silahın da mermisi bitmiş. Oh! Hiçbir şey yok. Adada kaldık. Bir tane sihirli bir çakmağımız var. Aydınlattık. Kapa. Aç. Kapa. Sıkıntı yok. Bu kapıyı açma. Allah seni belanı versin kapıyı. Çakmağı yak dedik. Çak. Oğlum çakmağı oldu. He, çakmak bitti deme, öldürürüm seni. Abi. Lan kapıyı açma. Allah seni belanı ver. Oğlum. Arkadaşlar çakmak bitti. <laughs> Abi. Çakmak bitti deme. Allah'a da yanmıyor. Yanmıyor abi. Çakmak bitti. Güzel. Çakmak gazımız da bitti. Bitti. Final bu, bugüneymiş arkadaşlar yani. Çok güzel denk getirdim ama değil mi arkadaşlar yani. Öyle abi dışarı çıkalım artık. Ölürsek ölürüz. Sıkıntı yok yani. Çık abi dışarı. Bu arada açlık barımız neymiş? İyi, fena değil. Adada çakmaksız falan. Aa, çakmak yandı. Abi ben yanlış basıyormuşum ya. Korktum abi. Neyse hadi bu, bu havada bir denizin içine girelim değil mi? Ben de girelim. Biz deliyiz çünkü. Bombalı bir deliyiz abi. Kafayı yerken biz. <laughs> Abi şu gemiye hiç mi bakmadık be. Abla suyun altı nasıldır la? Hadi girelim lan. Gir abi, bir şey olmaz, gir. üç yüz beş yüz, üç yüz beş yüz. Suyun altında koparken üç yüz beş yüz, üç yüz beş yüz, üç yüz beş yüz. Evet abi ama oyun iyiydi ya. Allah serisi güzeldi ya. Az oldu, altı bölüm oldu. Fena olmadı aslında da neyse böyle bu kısmetmiş yani. Tam da bugüne denk geldi yani. Chase, Chase. Hadi eve gidelim ya, boş ver. Biz muhabbetin neyse. Muhabbet kuşu olalım biz. Gir abi gir. Kapat kapıyı ya da son kez gezelim oğlum, ne yapacaksın evimi ya. Gez işte abi, botumuz. Hadi botla gidelim öbür odaya. <laughs> Kafayı yedik abi. Kafayı yerken biz. Uuu.
Abi ne oldu? Benzin, benzin. Bu benzini hiç kullanmadık be. Hadi bir ada yolculuğuna çıkalım yağmurda. Yürüyün be. Güncellemeyle balina falan da var diyorlardı. Hadi bakalım. Bu böyle iki saat gitmez. Ben en iyisi yüzeyim. Girişli abi. Güzel. Şöyle bir gidelim. Sen o fake eve yaptık o kadar ölmek. Ölmeyeceğiz. Boşver abi, çıkalım ya. Boşver. Arkadaşlar öyle ama oyun güzel arkadaşlar, size tavsiye ediyorum ya. Stranded Deep. Güzel, şimdi ben bu oyunu sileceğim bu seriden sonra. Yani yapacak başka bir şey yok zaten. Oyladık, başka bir şey yok. Yağmur dur be artık be. Neymişsin be. Allah abi çakmalı. Güzel. Bir dakika arkadaşlar, ben bir şeye bakacağım. Evet arkadaşlar, e, dakikamıza baktım, on üç dakika olmuş. Yavaş yavaş artık oyunumuzun sonuna gelelim. Ee, arkadaşlar oyun çok güzeldi. Yani serisi güzel oldu. altı bölüm çektik. Fena değil. Tam yerinde. Çünkü her şeyimiz bitti artık. X falan yapacağız da daha kaç bölüm sürer. Ben sabırsızlıkla bekliyordum My Club'ı ve artık arkadaşlar yarın mı bugün mü My Club'a başlayacağız arkadaşlar. Gece de oldu artık. Kısmet bugüneymiş. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Neyse. Oyun böyle arkadaşlar. Böyle yakıyoruz. Oyunu hemen kaydedelim. Kaydettik son kez. Çıkalım. Arkadaşlar. Bir serinin daha sonuna geldik. Arkadaşlar oyun mükemmel. Mükemmel bir oyun arkadaşlar. altı bölüm çektik. Yeter bence diyorum ben. Böyle işte başka da bir şey yapacak yok. Yani erken şimdi tam sürümü çıkınca belki indiririm. Belki yine serisi gelir ama sanmıyorum. My Club çekmek istiyorum. Neyse arkadaşlar, hadi veda edelim artık. Pro Gaming'e abone olmayı, likelamayı ve paylaşmayı unutmayınız. Diğerki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Takipte kalın. Bay bay. Kapatmak istemiyorum. Bay bay.